Beyler çok giriyorsunuz.
Abi bırak.
Beyler geri gelin biraz.
Demokrasinin en güzel yanlarından birisi bu şekilde seçimlerle milli iradenin ortaya çıkmasıdır.
Abi sen biraz eğilim gel. Sen önüme geçtin. Gel gel.
O da bugün olacak. İnşallah memleketimiz için her şey hayırlı olur. Bütün vatandaşlarımızın, herkesin bu vatandaşlık görevini yapması, gelip oyunu kullanması, bu tabii ki çok önemli. Ülkesine sahip çıkma anlamına gelir. İnşallah neticelerde memleketimiz için hayırlı olur, iyi olur.
Peki ilgili ihtimallerle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Onlar artık millet şimdi işte kararını veriyor, herkes konuştu. Dolayısıyla gayet açık, seçik, herkesin düşüncelerini ifade ettiği bir seçim kampanyası neticesinde millet şimdi artık iradesini sandığa yansıtacak. Ondan sonra artık hep beraber, Türkiye'de hep beraber olma ve ülkenin geleceği, çocuklarımızın geleceği için eminim ki herkes elinden geleni yapacaktır. Ve tekrar hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Efendim Diyarbakır'da bir patlama yaşanmıştı.
Teşekkürler arkadaşlar. Sağ olun.
HDP'nin